Selam arkadaşlar, bugün gizli hayaletin detaylarını göstereceğim. Çok uğraştım bulmak için, lütfen bir like atar mısın? Birinci. İlk önce hayaleti çağırın. Buraya zıplayın. Buraya girin. Bu aceniyi yakın. Kütüphaneye gidin. Şu kırmızı kitabı alın. Burayı müzeye çevirin. Buna basın. Kuru kafa yok olduysa bekleyin. Bakın burada isimler yazıyor. Çok dikkatli bakın. Buradaki adam şuradaki tablodaki adam ve bizim elimizdeki kitapla bir bağlantısı var. Bakın aynısı. İsimler yok oldu.